Kızılcık Şerbeti'nde final tadında bir bölüm bizleri bekliyor. iki bin yirmi dördün son bölümünde ortalık tam anlamıyla karışıyor. Dizinin yayınlanan ikinci fragmanında Görkem'in yine akıl almaz planı neticesinde Ünal ve Arslan ailelerinin bir araya geldiği eğlence gecesinde bir yangın çıkıyor. Görkem'e hayat veren Özge Özacar bilindiği üzere bu bölüm itibariyle diziden ayrılacak. Görkem bir yangına sebep olarak Ünalların hepsini öldürmek istiyor. Fragmanda yapılan duyuruda çıkan yangında dört kişinin öldüğü ve dördü ağır olmak üzere dokuz kişinin yaralandığı bilgisi geçiliyor. Herkes de kimlerin öldüğü sorusunun cevabını arıyor. Muhtemelen önümüzdeki bölüm kimin öldüğü, kimin hayatta olduğu bilgisini öğrenemeyeceğiz. Bu bilgiyi yılbaşı sonrasında öğrenmemiz muhtemel duruyor. Magazin gazetecisi Sina Koloğlu, Fatih'e kör kütük aşık olduğu için her şeyi yapabilecek potansiyelde olan Görkem'in diziden yanarak ayrılacağını açıkladı. Diğer üç kişiyle ilgili herhangi bir kulis bilgisi ya da ayrılık gelişmesinin olmadığı hesaba katılırsa figüranların öleceği tahmin ediliyor. Yani arkadaşlar, korkulan olmayacak. Ana kadrodaki herkesin diziye devam etmesi bekleniyor. Ama ana kadrodaki isimlerin ağır yaralandığı haberini alacağız. Öte yandan Görkem kabusu öldükten sonra da devam edecek. Bilindiği üzere Görkem'in babası Ünallar Holding üzerindeki hisseyi belalı kişilere devredecek. Bu Görkem'in bir vasiyetiydi. İşte Ünalların başına bela olacak bir ailenin senaryoya dahil olması bekleniyor. Yani Fatih ve Abdullah Bey'in bu saçma ileri görüşlülüğü Ömer'in başına fena bela açacak. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.